Merhaba arkadaşlar. Kariyer hayatıyla ilgili, iş hayatıyla ilgili ya da parasal konularla, eğitim hayatıyla ilgili diyelim. Video istemiştiniz, açılım istemiştiniz benden. Onu hazırladım. Birinci deste, ikinci deste. Birinci deste, ikinci deste. İki deste olduğu için sadece birini seçmek <laughs> zorundasınız. Haberiniz olsun. Zamansız bir zamana niyet alınarak hazırlandı. Ne zaman izlerseniz o an ve o andan itibaren geçerli olacaktır. Birinci desteğiyle başlıyorum. Güzel. Şu geleceğiniz, şu da şu anki haliniz olacak. Bu en üstteyse bunu en son açtık. Tamam. Görünüyor mu kartlar? Görünüyor. Tamam. Böyle alalım. Siz bir yere gitmek istiyorsunuz. Siz uzaklaşmak istiyorsunuz. Sanki var olan kariyerinizi değiştirip ya da var olan alanınızı değiştirip bir yere gitmek istiyorsunuz ya da var olan alanınızda böyle bir zafer, hani güzel bir şey elde edip uzaklara gitmek istiyorsunuz. Hatta işte şehir dışı, yurt dışı gibi. Ne kadar çok parlak şeyler geldi size, bakar mısınız? Zafer kartı, All That Glitters. Şimdi şöyle birazcık detaylı bakalım. Şimdi şu an içinde bulunduğunuz durumda biraz böyle tıkanıklıklar olmuş olabilir ama sizi iyi noktaya getiren bir süreçtesiniz aslında. İkizler, terazi, kova, balık, boğa ve yengeç olabilir haritalarınızda. Olmak zorunda değil ama varsa özel açılım gibi alabilirsiniz. Şimdi bir bağlı olduğunuz bir şey var. Yani bu zamana kadar yapa geldiğiniz bir iş var. Bir de bunu bırakıp uzaklaşmak istediğiniz, tercih etmek istediğiniz bir şey varmış gibi. Sanki her ne kadar aslında şu anki kariyerinizde, işinizde, bölümünüzde başarılı olsanız da buradan pek de memnun değilmişsiniz gibi. Hem burada bakın maske var, hem şurada bir maske var. Yani şu kartta. Bağlılık kartında bir de <laughs> özellikle. Bir maske takılmış. Çok da böyle şey değil. Sanki dışarıya gülüyorsunuz iş arkadaşlarınızla veya işte hocalarınızla, öğrenci arkadaşlarınızla aranız iyi. Ama böyle hani şey var. Sıdıka gibi hırkamı çeke çeke de oturma. <laughs> Böyle bir şey var. Aslında gerçek değil. Yani gerçekten tatmin olmuyorsunuz.
Özellikle bir kısmınız böyle iletişim sahasında çalışıyor olabilir. Sık sık seyahat etmesi gereken, bir şeyleri organize etmesi gereken işlerle uğraşıyor olabilir. Aslında dediğim gibi hani başarılı bir dönemindesiniz kariyerinizin. Aslında iyi bir durumdasınız. Fakat siz hani burayı bırakıp sanki farklı bir şeye gitmek istiyorsunuz ama bunu da çok yapamıyormuşsunuz gibi. Bir şekilde buraya bir bağlılık geliştirmişsiniz. Sanki böyle iş arkadaşlarıyla aile olunmuş gibi ya da bir kısmınız ailesinden kaynaklı olarak iyi bir iş teklifi almış da sanki gidemiyormuş gibi. Öyle bir durum var. Bir böyle aile bağlantısı. Birilerine veya birine duyulan bağlılıktan ötürü uzaklaşamama, gidememe, aslında gitmek isteme ama beklemek, atıl kalmak ve aslında yani gönlünün istediğini çok da yapamamak. Evet, böyle bir durum var. Peki gelecekte sizin için neler olabilirmiş? İlerleyen süreçte. Şimdi özellikle burada bir karar almak isteyenler varsa bu kararı alabilirler. Bunu söyleyebilirim. Beklediğiniz böyle bir işte terfi, işe alınmak, belki bir mülakata girdiniz, haber bekliyorsunuz. Yüksek lisans, doktora bir şeye başvurduğunuz, haber bekliyorsunuz. Burada kesinlikle olumlu cevap alacağınızı söyleyebilirim. Kesinlikle olumlu cevap alıyorsunuz. Koç, aslan, yay, aslan, ikizler ve oğlak burçları geldi. Burada da aklınızda bulunsun. Hatta bayağı iyiye dönüştürüyorsunuz. Şuradaki şu karanlık, bağlılık kartındaki karanlık resmen buradaki güneşle birlikte dağılıyor ve şuradaki istediğiniz, aslında arzu ettiğiniz zafere ulaşıyorsunuz. Böyle el sanatlarıyla ilgili bir şeylerle de uğraşıyor olabilirsiniz. Dekorasyon, işte mimarlık, iç mimarlık, dış mimarlık, bilmiyorum, mühendislik, bu tarz şeyler olabilir. Çünkü bu kararın neticesinde bir şeyi inşa etmeye başlıyorsunuz. Burada halı dokuyorlar mesela. Yani aşıklar kartı çünkü aslında bir karar kartı. Kalpten, gönülden verilen bir karar ve siz burada kalbinizdeki şeyi seçtiğiniz için mutlu oluyorsunuz. O istediğiniz iş, teklif her neyse onu alıyorsunuz ve bir kutlama yaşıyorsunuz. Gelen tavsiyeniz de zaten cesur ve sihirbaz kadın. Maceraperest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol diyor. Ya böyle risk almaktan korkuyorsanız eğer bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim sizlere.
İlahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın diyor. Kartları ters koydum. Şöyle düzeltip koyayım. O istediğiniz şeyi dönüştürebilecek, istediğiniz şeyi başarabilecek gayet güçlü olduğunuzu, maske takmak zorunda olmadığınızı, kendi gerçek benliğinizi, kalbinizde ne geçiyorsa onu gayet yaşayabileceğinizi söylüyor size kartlar. Umarım da öyle olur. Şimdi ikinci desteğe gelelim. Bu ikinci destenin mesajı şu an içinde bulunduğu durum. Bu en üstteyse bunu en son almışızdır. Az önceki deste için aslında her şey yolunda gibiydi ama sizin için biraz böyle durumlar sıkışmış gibi. Biraz çaresiz hissediyorsunuz bu gelecekte. Of, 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 of. Bakar mısınız? Ne zaman tarottan kılıç sekizlisi çeksem enerji kartlarından da eli kolu bağlı geliyor. Bu çok oluyor biliyor musunuz? Ve diyorum ki tamam ya, doğru kart seçiyorum ve zaten kırık kalp burada kupa beşlisiyle eşdeğer yine benim için. Şimdi siz bir süredir, bir kısmınız 2 haftadır, bir kısmınız 8 haftadır, bir kısmınız 5 aydır, bir kısmınızsa böyle sanki Temmuz'un sonu Ağustos ayından beri gayet sıkıntılısınız. Gayet sıkıntılısınız, üzgünsünüz sürekli. Her ne kadar iki tane güneş çekmişim. <laughs> Asıl bunu görmüyorum. İki tane güneş çekmişim, bakar mısınız? Her ne kadar aslında gayet yaratıcı, gayet enerjik, hani kafasına koyduğu şeyi böyle bir neticeye ulaştırabilecek gayet başarılı bir insan, kapasitesi, potansiyeli olan bir insan olsanız da şartlar sanki elinizi kolunuzu bağlamış. Ya zaten korona pandemi dönemindeyiz. Bir çoğumuzun, ben de dahil olmak üzere işleri <laughs> sekteye uğradı. Bu sebeple çoğumuz işsiz kaldık. Yani ben öğretmendim, işsiz kaldım mesela. Birçoğunuzda bu var ama unutmayın bu global bir etki. Şu an hepimiz aynı dönemden, aynı süreçten geçiyoruz. Sizde bir kararsızlık var. İki, çaresizlik hissiyatı. Ben ne yapacağım? Sıkıştım, kaldım, hiçbir yere hareket edemiyorum. Yapmak istediğim çok şey var ama yapamıyorum. 3. Üzüntü. 4. Pişmanlık. 5. Karamsarlık. Hepsi var. Önceki desteden çok farklı çıktınız. Epey yani üzgün ve karamsar bakıyorsunuz. Halbuki buna gerek yok biliyor musunuz? Bu çünkü sizin şu anki haliniz aslında her ne kadar kendinizi sıkıntılı, bunaltılı, böyle kapana sıkışmış hissetseniz de olduğunuz işte belki Okuduğunuz bölümde memnun olmasanız da, memnun hissetmeseniz de size diyor ki her zaman bir çıkış yolu var. Aslında nedir? Çünkü kılıç sekizlisinde insan kendi kendini oraya gönüllü çaresizlik, gönüllü esarete hapseder. Gayet o kılıçların arasından çıkıp gidebilirsin der. Fakat bakın ikisinde de gözleriniz bağlı. Önce kendi gözünüzdeki o bağı, düğümü çözmeniz lazım. Ve bunu da pekala yapabilecek potansiyeldesiniz. Çünkü 4 tane kart var ama burada Major Arcana'dan gelen güneş kartı. Haliyle güneş burayı domine eder. Aslında yüksek olan enerji bu. Bunlar Minor Arcana. Bir güneş kartı kadar etkili olmayacaklar. Yani gayet şuradaki üzüntüyü dağıtabilirsiniz. Zaten iki tane kupanız hala ayakta. Ama siz dökülenlerdesiniz. Hep böyle kaçırdığınız fırsatlar, teptiğiniz fırsatlar, bir türlü böyle sizin olmayan şeyler. Hep oradasınız ama gerek yok ki. Bakın exchanging gifts, gayet bu hayattan hediye alabilecek durumdasınız. Hayat her zaman sizin için o hediyeleri tutuyor. Boşu boşuna kalbinizi kırıp gözyaşları dökmeye burada olduğu gibi kendinizi çaresizliğe, kapana kıstırmaya hiç gerek yok. Çünkü yine bakın açılımın sonuna yine verdiği kart güneş. Bir kısmınız böyle ebelik, hemşirelik bu tarz şeyler yapıyor olabilir. Bir bebek gördüğüm için çağrıştırdı. Şimdi geleceğinize ve tavsiyenize bakalım. Ay, ama bu kafa yapısından çıkın. Şu anki halinizi açıyorum kupa beşlisi, geleceğinizi açıyorum kupa beşlisi. Bakın sizin kendi kendinizi buradan çıkarmanız lazım. Bu bir uyarı size. Kupa beşlisi çok büyük bir uyarı. Kızın kupaları dökülmüş, dökülmeyenleri de kendi ayağıyla bakın akıtıyor. Karanlığa, boşluğa, hiçliğe doğru. Çünkü negatif bir insan. Çünkü olaylardaki olumlu şeyleri, olumlu yanları göremiyor. Aa, burçları söylemedim. Terazi, ikizler, aslan, balık buydu. Burada ne var? Burada da balık, kova, yengeç, balık, akrep, aslan, yine yengeç, balık, akrep. Çok fazla burada balık etkisi var. Yani balık burcu olmak zorunda değilsiniz. Şunu kastediyorum. Balık burçlarının karakterini bilirsiniz. Yani benim annem <laughs> balık olduğu için biliyorum. Kendilerini neye inandırmak istiyorlarsa ona inandırıyorlar ve o gerçekliği yaşıyorlar. Ve genelde o gerçekliğin gerçek olan gerçeklikle alakası olmuyor. Kendi yarattıkları bir dünyada yaşıyorlar. Genelde de burada olduğu gibi bir distopya oluyor. Sizin bunu yapmayı bırakmanız lazım. Kendinize bir distopya yapmışsınız, orada yaşıyorsunuz. Resmen yani şu fanusun içindesiniz.
Kendi şeytanlarınızla, kendi korkularınızla kavga ediyorsunuz bu noktada. Bunlar sizin ayağınıza yük oluyor. Şimdi ne yapmanız lazım? Size diyor ki bir kere her şeyin olumsuz yanını görmeyi. Ay ben zaten şunu yapamam. Benim zaten işim yolunda gitmez. Ay ben öldüm. Ay ben bittim. Bu kafadan çık diyor. Bu kafadan çıkmazsan diyor bir süre daha, özellikle bakın burada 5 hafta, burada 5 aydan bahsediyor. Bu diyor devam eder. Kendine bunu yapmaktan artık vazgeç diyor. Bu az önce de 5 ay gelmişti. Siz büyük ihtimalle 5 aydır böyle bir sürecin içindesiniz. Özellikle Ağustos ayından beri belki de. Çünkü diyor sana gelecek olan güzel teklifler var. Gayet duygularını, düşüncelerini dengeleyebilirsin ve sana gelecek olan o tekliflere şöyle uzanabilirsin. Size bir takım teklifler gelecek, tamam mı? Ama sizin burada yapmanız gereken biraz uzlaşmacı olmak. Siz çatışmayı tercih ediyorsunuz. Yapmayın bunu. Kendi huzurunuzu resmen kendiniz kaçırıyorsunuz. Bunu yapmayın. Yani görünen o. Tavsiyeye geldiğimde toprak ana, çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor. Çevre, toprak, bu tarz şeylerle böyle ilginiz alakanız olabilir. Aa, burada toprak, burada su geldi <laughs> resmen. Mavu ve meyv. Döngüler ve ritimler. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır. Özellikle de kadınlar. Ay döngüleriniz. Böyle ağrılı, çok aşırı sancılı adet dönemleri çekiyor olabilirsiniz. Veyahut da zaten her kadının olağan olması gereken o döngülerinde blokaj yaşıyor olabilirsiniz. Yani düzenli olarak belki adet göremeyenleriniz vardır. Size söylediği kendi aslında o vücudunuzun sesini dinlemek, onu onurlandırmak. Bakın su ve toprak gelmiş. Bir şey değil mi? Bir kısmınız yoga yapmayı düşünsün. Böyle element element yogalar var. İşte hangi element sizde eksikse onun yogası var mesela. Toprak element yogası, su element yogası gibi gibi. Yoga yapmayı, kendi vücudunuzu biraz artık böyle dinlemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Özellikle sağlıksız bir yaşam biçiminiz varsa buna çeki düzen vermelisiniz. Çünkü siz nasıl hissederseniz hayatınız o yönde akacak. Yani zaten üzgünsünüz diye gidip kendinize hepten üzmenize gerek yok. Evde oturuyor dahi olsanız gideceksiniz. Güzel bir cilt bakımınızı yapacaksınız. Kahvenizi içeceksiniz. Keyfinize bakacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Ya ben şu ojeleri sırf şu videoyu çekmek için sürdüm mesela. Sırf bu videoyu çekmek için. Videoyu kapattıktan sonra bunları tek tek çıkaracağım yani üşenmeden. Anlatabiliyor muyum? Kendinize zaman ayırın. Kendinizle ilgilenin ve çevreyle de özellikle ilgilenin. Dediğim gibi çevreyle, suyla böyle yine mühendislik vesaire bu tarz çizim yine gerektiren işler burada söz konusu olabilir. Bu konularla ilgili olarak da bir katkıda bulunmanız, bunlarla ilgili çalışma yapmanız size öneriliyor arkadaşlar. Dilerim ki en güzelini yaşarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.